Hüseyin Oskan and Veysi Oral.
Please stop calling my phone.
You take this people for kidney.
Please, I'm asking you to stop calling my phone.
Listen, listen, I know because when I talk about kidney, you close it.
Please stop calling my phone. Could you do that for me, please?
Oradan yetkili emniyet biriminden üst kişiler bu işin içinde ve bu şebekeyle birlikte çalışıyorlar.
Ramazan Oskan, kaybolan Hüseyin Oskan'ın kardeşi, yine kaybolan Veysi Oral'ın da akrabası. İddiasına göre iki Türk çalışmak için gittikleri Bahamalar'da insan kaçakçıları tarafından kaçırıldı.
Kendi emniyetten bazı polislerin bu işe karıştığını biz belgeledik ve biz bunları oradaki Bahamalar emniyet yetkililerine biz bizzat söyledik. Bu kişiler tutuklandı, açığa alındı, tutuklandı.
Konu günlerce Bahamalardaki televizyonlarda yer aldı. Hatta yetkililer kendi televizyonları aracılığıyla özür diledi. Ancak yine de sonuca ulaşılamadı.
Biz bu polisleri tutuklattırdıktan bir hafta sonra Miami'de sahil güvenlik polisi amiri biz ailelere telefon açıyor ve diyor ki biz diyor Atlantik Okyanusu'nda Hüseyin Oskan'a ait cüzdanı bulduk diyor. Şimdi bir hafta önce ben bunları tutuklattırdım. Hani bu bir gözdağı mı?
Ramazan Oskan iki Türk gencinin öldüğüne inanmıyor. Buna sebepse şebeke içinde çalışan kaptanın babası. Bizzat aileleri arayıp kaçırılan Türklerin yaşadığını söylüyor.
Sağlar diyor. İşte polis bu kadar olay büyüdüğü için geri göndermekten korkuyorlarmış. İşte olay açılır diye. Çünkü olayın perde arkasında çok büyük isimler varmış.
İddiaya göre kaçırılma nedenleri böbrek kaçakçılığı ama farklı yorumlar da var.
Ülke ismi olarak Jamaika ve Kolombiya diye geçiyor. Bu orada çalıştırıyorlarmış. İşte ne bileyim kahve tarlalarından falan bahsediyorlar ama ne kadar gerçekçi ne kadar real bilmiyorum yani.
Üstelik kaçırılan sadece iki Türk vatandaşı değil, iddiaya göre 10 Jamaika ve 7 Dominik Cumhuriyeti vatandaşı da yine aynı tarihte Nassau Havaalanı polisleri tarafından kaçırılıyor.
Polisler daha iyi iş vaadiyle bunları işte sizi Miami'ye götüreceğiz şeyle bunları götürüyorlar. O saatten sonra da haber alınamıyor.
Ramazan Oskan 1,5 yıldır çalmadığı kapı bırakmadı. 8 kez Bahamalara gitti ama bir sonuç alamadı.
Bizim bu kadar uğraşımıza rağmen, devletimizin bu kadar, emniyetimizin ve Interpol'ümüzün bu kadar uğraşına rağmen Bahamalar tarafından hiçbir şekilde bilgi verilmiyor. Ve konunun bir şekilde üstü örtbas ediliyor. Çok yönlü bir büyük bir organizasyon var ortada.
Oskan ve Oral ailesi kardeşlerine bir an önce kavuşabilmek için Dışişleri Bakanlığı'ndan yardım bekliyor.